E nereye gideceğim abi? Evet, Ruin çıktı. Beklediğimden daha erken çıktı. Bana bir sürpriz oldu. Hiç beklemeden giriyoruz. Çok heyecanlıyım. Sen heyecanlı mısın Pastel? Pastel, ben orada değilim. Ruin, Ruin, Ruin. Hiç beklemeden başlıyoruz. Her boku Türkçe'ye çevireceğim. Tost olabilir farkıyla. Ve sivilcelerimi yok ettim sırf size hoş gözükeyim diye. Giriyoruz. Abi geçen kurduğum hileden dolayı bu oldu galiba. Aa, çözdüm. 2 saattir indirdiğim mod şeyini halletmeye çalışıyorum. <laughs> Tamam neyse, kimsenin umurunda değil. Çok heyecanlıyım, bakalım başlıyoruz. Okay, play Ruin. Gregory'yi bul. Gregory kayıp, bul onu. Aa, arka plana bak. Arka plana bak, tamam. Aha. Pastel ne yaptın? Ne oluyor cutscene? Evet, Cassie olarak oynuyoruz.
Gregory? Gregory? You there? I got your message.
Bak bunu sürekli merak ettim. Neden çocuk abi?
Gregory! Are you there?
Aha geldik. Okey, düzgün bir oyun yapmışlar gibi bu sefer sanki. Girdik buradan, geri çıkabiliyor muyuz? Kesin test ederler onu, ben normal oynayayım oyunu. Dağınıklığı kusura bakmayın, yakında geri döneceğiz. Tamam, bunların hepsini çeviririm editlerken. Şimdi oyuna bakalım. Oo, gameplay adamım ya.
<sighs> I don't get it. Why would Gregory tell me to come to this old place and then not be here? What is that? Maybe if I get up there, I can see better.
Ne gördün ki? Evet bak bu güzel bir Outlast'ın başlangıcı gibi falan. Hani güzel bir korku teması var ve sesi full almak bir hata mıydı? Altıma sıçacağım büyük ihtimalle. Okey, oradan gitmeyeceğiz. Tek başına içeri girme diyor. Okey. Bayağı grafik buranın ağzına sıçılmış. Bu yüzden Gregory'nin bir robot olduğu teorisi daha da kanıtlandı işte. Çünkü hani neden Gregory hala burada olsun ki? Burası o kadar dağınık ki.
No way I'm going in there without a flashlight.
Ha tamam.
Pastel ne yapıyorsun? Pastel. Tamam oğlum gel. Veda et. Veda et izleyicilere.
Yaptıklarım için pişman değilim ha. Aklım ala yapmadıklarımdan.
Tamam, şu ana kadar beğendim. Şu ana kadar güzel gözüküyor. Da feneri nereden bulacağım ben? Hep durduk yere etrafta pil falan olur yani böyle şeylerde, senaryo, korku senaryo. Ve her yerde görünmez duvar var. Lmao. Aha buradaymış. Fener tutuyor aynı yer, harika ya. Animasyon falan beğendim. Gerçek bir oyun gibi olmuş. Tamam, gömmeye bırakacağım oyunu. Okey, giriyoruz. Funky. Aa, Freddy heykeli adamım ya. Freddy nerede? Freddy nerede? Freddy lazım bize. Afton sonundan sonra geçiyor bu galiba. Bir şey kaçırmayalım. Loot falan. Var mı loot? Okey. Ananı s**eyim, ananı avradını s**eyim. Atmosferi yakalamışlar. Helal olsun. Cidden korkunç. Cidden korktum. Ananı avradını s**eyim. Alayım mı? Kızım al yedek fener. Peki tamam, görüşürüz. Her adımına dikkat et. Eyvallah birader. Geceyi burada geçirdim ve hayatta kaldım. Ananı s**eyim. Kim var orada? Gel lan buraya. Kim var? Yok. Tamam. Daycare. Kesin şey olacak orada. Ha? Oops. Bad luck. Kötü şans. Kedi. FNAF'a kedi mi ekliyorlar? Vanny.
Over here!
Ne?
Is someone there? Help! Can you hear me?
Duyuyorum. Duyuyorum Gregory. Gregory sensin değil mi? Apa.
Over here! SOS!
SOS mi dedi o? Buradaymış, gördüm. Alayım.
Are you there? Are you there? I'm trapped.
Gregory? I got your message. Where are you?
Help! Something grabbed me! It won't let me go! You have to find me! I'm trapped in the sinkhole under the raceway!
Under Roxy Racers? That's all the way on the other side. I'm not even close.
Roxy Tolkien mi? Ciddi misin? <laughs> Karanlık ve korkunç yerler için. Evet, o zaman Afton sonundan sonra geçiyor. Çünkü Roxy Raceway'in altındaki delikteydik biz de Afton sonunda.
Ki o Afton değil Mimic'miş aslında falan. Neyse, asansör boşluğuna atlıyoruz galiba. Oo. Abi çok uzun bu arada. Bir şey falan kovalayacak diye ya da bir aşağı falan mı düşeceğiz? Ay, ne oluyor? Görmedim ki ne olduğunu. FPS düşüşü yaşadık. Ama koyayım böyle oyunun. Hala takılıyor. Arkadaşlar benimle hiçbir alakası yok. FPS sorunu ama daha güzel. Orijinal Security Breach'ten. Daha daha akıyor. Aa, hoş olmadı. Pil sıkıntısı yaşamıyoruz galiba. Ha basıl. Music Man gelecek mi? Bu cidden güzel bu arada. Derslerini çıkarmışlar. Tamam. Steel Wool'umda aşağılarını yalamayı bırakacağım. Koşmuyorum. Bir şey gelecek biliyorum.
I'm okay. I'm okay.
Tamam. Hamam böcekleri. Defolun gidin. Niye rastgele bir çocuğum ben? Neden hani annesi anam baban yok mu diyeceğim. Anası babası yok, evet. Rastgele arkadaşını çağırmış. Peki o rastgele arkadaşının anası babası yok mu? İkiniz de sokakta mı yaşıyorsunuz? Yani Gregory sokakta yaşıyor biliyorum da. Çok pis. Çok pis burası. Gregory'nin... Aha! Aa, Flamingo Chica. Gregory'nin hayatta olması bile bir mucize biliyor musun? Ya da robot işte. Bizi kandırıyorlar falan, öyle teoriler de var. Evet, Chica merhaba.
Chica? What happened to you? You look awful.
Yanlış tep. Çığlık atman gerekiyor kızım. Korkmuyor musun bundan? Hani animatroniklerin bile şarjı bitmiş. Merhaba. Evet tamam, ben gidiyorum Chica. Görüşürüz. This area is off limits. Her an duvarlar üstüme üstüme gelecekmiş gibi hissediyorum biliyor musun? Ne oldu? Monty. Monty'nin sesi geliyor. Save istasyonu vermeye ne dersin oyun? Aha! Buldum. Okey. Aa, pet pet. Hayır. Çok tatlıydı o yersil botları.
What's this thing? I think it's supposed to power the door.
Ama yapmıyor. Ya neden tüm korku oyunları böyle... Aa, fez çubuğu. Garip fez aleti. Neden bütün korku oyunları böyle? Hani fetch quest sadece bir kapıyı açmak için anahtar buluyorsun. Key buluyorsun. Kaçıyorsun sürekli.
A Faz wrench. It's just like my dad's.
Aa, ilginç. Teknisyenlerin kullandığı bir Faz wrench. Türkçesi aklıma gelmedi. Çeviri yap, TostOlabilir çeviriyi. Tamam. Teşekkürler TostOlabilir. Yani kızın babası burada çalışıyor. İlginç. Tamam. Kız da rastgele karakter değil o zaman. Evet, fragmanda gördük bunu. Bu ne? Hepsini doğru seviyeye getir diyor. Tam çeviriyi TostOlabilir yapıyor da. Oha, gameplay. Aa, azalıyor. Tamam, çözdüm. Let's go. Puzzle Master ha? Puzzle ustası. Ha, okey, açılıyor. Süper. Okey. Fener'in pili yok. Anladığım kadarıyla. Bire basınca gözüküyordu çünkü normalde. Bu yukarı kaçtığımız yer diye hatırlıyorum. İlk başta. <laughs> Pizza kutusu. Burası böyle uzun yıllardır terk edilmiş. Girilmiyor oradan, okey. Her yerde kırık staff botlar var. Aa bak, Monty şimdi there you are deyip koşacak. Orası aynen, harbiden orası. Loot var mı loot? Var, saklanabiliyor muyuz buraya? Yok. Tırmanacak mıyım? Yok, öylesine tamam. Fantezi olsun diye.
Ladies and gentlemen, thank you for visiting, and we hope you enjoyed the show.
Ha, intercom aleti. Okey. Acaba ne kadar sürecek? Şimdi bir oturuşta bitirmeyi planlıyorum. Ve videoları böleceğim sizlerin seyir zevki için ama bilmiyorum. <coughs> Pardon. Burada gizli Michael Afton odası vardı. O odanın açıklaması da yine Mimic'e bağlanıyor. İyi iyi yırttılar ha, yine mimic diye bir şey uydurdular kitaplarla. Tüm sıçtıkları şeyleri açıklıyorlar. Oo, su grafiğine bak. Aşağı suya mı ineceğim? Ne oluyor? FNAF suyun yolu. Özür dilerim, çok kötüydü. Nereye gideceğim abi? Ananı <laughs>
Ow, my head.
Buradan tam Monty Golf'e mi düştük?
Where'd that freaky Monty thing go? I better find a way out before it comes back.
Okey. Level yükleniyor, azıcık kasabilir. Monty'den uzak dur. Şanslı olduğun için, yaşıyor olduğun için şanslısın. Güzel, en azından görevimi yazıyor orada. Çünkü Fazwatch'um yok. O yüzden normal. Okey. Artık basılı tutmak gerekiyor eğilme tuşuna. Not edildi. Not edildi ustam. Monty geldi mi? Monty değil değil mi? Ha, tamam. Kimi kandırıyorum bu arada? Feneri kapayarak animatroniklerine saklama mekaniği ekleyeceklerini hiç sanmıyorum. Ama Steel Wool'a bok atmayın. Beni etkilemeye başardılar.
Hi. Free mask. Please take a mask. Take a mask. Take a mask.
Aa, teşekkür ederim maske bot. <laughs> Vanny maskesi alıyorum vallahi, hiç umurumda değil.
Thank you. Please enjoy.
Weird. It's not a Bonnie mask. Look at all the wires and stuff.
Kızım bilmediğin şeyleri kafana koyma. Güvenlik maskesi mi? Bir Faz teknisyeni tarafından geride bırakılmış ilginç bir maske takalım. Takmasak olmuyor mu? Vallahi takacağım, çok merak ettim.
Cool.
Hoş geldin Vanny. Ha, Vanny'ye hoş geldin. Bilmem ne ünitesi çevirisini tostlayabilir yapıyor şu an. Bunun açılımı Vanny. Yani hani kısaltması baş harflerini bir yere getirince Vanny oluyor. Ama ne bilmiyorum, garip.
Ow! That hurts.
What the fuck? Ha, takıp
Ah! What are you still doing here?
çıkar. Harbiden bir dakika, nasıl konuşuyor hala benimle? Beynime Bill Gates çipi taktılar bak. Maskeyi çıkarınca bile benimle konuşabiliyor. Bu arada görüşüm azıcık glitchlenmeye başladı. Ya da şurası, şu kısım glitchli sadece. Ben maskeyi bir daha takıyorum.
Etraf çok iyi ya. Abi çok havalı gözüküyor bu arada. Şimdi gerçek hayatta bazı glitchli objeler var ve maskeyi takarak mı onlara dokunabiliyoruz sadece? Buradan bunu mu anlamam gerekiyor? Çünkü bu glitch'te dokunamayacak mıyım buna şimdi? Evet, dokunamıyorum. Tamam, takalım maskeyi. Şu an geçebiliyor muyum? Evet. İşte bu ya. Bak çözdüm bu oyunu. Bu oyunu da yavaş yavaş s**eriz chat. Pardon, bu bir Jahrein göndermesiydi. Takalım. Kapı açıcı. Kapı açma mini game'ini oynayalım hadi. Okey. Bunu köklüyoruz. Sonra alttakini köklüyoruz. Anladım. Tamam. Ya puzzle olsun diye konmuş bir şey ama hoş yani. Beğendim ben. Okey. Bir Roxy jumpscare yemediğimiz kaldı. Her an bekliyorum. Abi. Gameplay süresini uzattınız ki ama şu an. Her odaya bununla bakmam lazım şimdi. Kapatabiliyorum. Niye kapatayım? Bu şey mi? Soma felsefesi mi? Hani hayatına son ver. Kapatmayacağım. Kapatmayacağım Pet Pet. Sen iyi birisin. Seni niye kapatayım? Ya acısına son vermek olarak...
I swear that doorway was blocked.
Evet, kapalı. Acısına son vermek gibi düşünebilirsiniz de ben kapatmayacağım. Belki iyi son yaparız onun canını bağışladığımız için. İyi günler Pet Pet. Evet, duvarın içinden geçebiliyoruz sadece maske takarak. Yani sadece görüşümüzü değil gerçek dünyayı da değiştiriyor. Çok acayip. Maskeyi uzun süre takmanın bir bedeli var mı yani? Bedenimi ele geçiriyorlar mı şu an zebaniler? Monty'nin sesi galiba. Abi şunu yapsaydınız bari. Vent hiçbir yere gitmiyor. Neyse tamam, bok atmayayım. Bakalım etrafa bakalım. Kapı var. Tamam, ben buraya girerim. Maskeyi çıkaramıyorum. Maskeyi içeride çıkaramıyorum. Ve bunu alabiliyorum. Bakalım. Filled with carrot drop energy. Bu ne, hiçbir fikrim yok. AR collectibles, yani arttırılmış gerçeklikteki topladığımız eşyalar. Dedim neden böyle bir ayrım var? Neden gerçek ve AR oyuncaklar, eşyalar diye ayrı kategoriler var? Bundan dolayıymış. Süper. Hoşuma gitti. Security Breach'i Jaho'nun oynamasını istemezdim de bunu oynamasını istiyorum var ya. Fizzy Faz. Monty Golf'ün geri kalanı. Okey, aşağı inmeden önce bakalım. Onunu satayım, bu ne? Bu böyle bir yer değil. Çocuklar sizin suçunuz değildi. Sizin suçunuz değil çocuklar. Kasıyor hala, az yüklen. Şu ikon çıktığında yükleniyor demek işte. Azıcık yüklensin. Tamam. Steel Wool. Oyun kötüydü de sizin suçunuz değildi. Ne diyorsun sen ya Tost? Sizin suçunuz değildi çocuklar.
What's that supposed to be?
Aa, teşekkürler Alpi. Ama
Gregory! Are you there?
umarım autosave eklemişsinizdir şu sokuk oyuna. Okay, so the first night is never usually that bad. Chapter'ları mı var oyun? Nerede başlatacağım beni? Gregory hapsoldu. Kusura bakmayın. Bakım için kapatıldık. Sadece ben kurtarabilirim. Bu kadar mı?
What's that supposed to be?
Okey, tamam. Tamam o zaman. O zaman tamam. Evet, bu bölümü burada bitiriyorum arkadaşlar. Hemen de kendim devam edeceğim. Umarım seri seri atarım bu videoları. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Beğenin ve oyunla ilgili ne düşünüyorsunuz yazın. Hemen devam edeceğim şimdi ben. Umarım yakında görürsünüz. Yine 100 yıl beklemem ilk Security Breach'e yaptığım gibi. Hoşça kalın. Görüşürüz.